Aleykümselam arkadaşlar, bugün Minecraft'ta yeşile değersen olarsan part 1 çekiliyor. Bekleyin, bir şey bakacağım. Dur, hileler kapalı. Gidip onun için mod mu yükleyeceğim? Şeye basarsam şunu yapacağım. Bak. Lan hileler aç. Şimdi şunu yapacağım. Bunu işte. Ama şu an sayılmaz çünkü yani tam başlasın oyun. Abi çok zor. Çok zor. What the hell? Şuradan gidelim. Ama yeşile basarsın. Yeşile basmak. Yeşile yani mesela şurada yosun falan var ya, ona basarsan da kill hemen. Ben niye yüzemiyorum? Oyun da kasıyor. Abi yeşil niye yaptım ki? Mavi deseydim keşke ya. Dur, odun kasmam gerek ve odun nasıl kasacağım? Blok kırarak. Aa, dur, altındaki blok şey olabilir. Altındaki blok şeye dönüşebilir. Neydi? İsmini unuttum. Heh, çimene. O yüzden buradan biraz kum toplayıp şöyle kapatacağım. Ya git. Toplayalım. Amacımız elmas <gasps> Az daha basıyorum. Amacımız elmas bulmak. Dur, oto zıplama niye açık? Oto zıplama ile ben oynayamam. Oto zıplama olunca, ben açık olunca oyundan çıkasım geliyor. Hemen hızlıca. Hiç. Hemen. No sıkıntı. No problem. Buradan köy bulamadık. Çünkü YouTuber evet, niye bulamadık derseniz şanssız.
Tane çalışma masası yok. İlk Minecraft'ta ne yapılır ki? Dur. İlk Minecraft'ta ne yapılır? Buldum. Kazma yapılır. Tabii 1855 IQ adam olunca yani biraz kolay oluyor. Şöyle. Yani 1855 IQ olmak da yani kolay değil. Söyleyeyim. Bak mesela bak Minecraft çok gerçekçi. Aa, aa! Yanıyorum. İyi, ölüyorum ben. Hep çık yukarı sen de ölüyorum. Ne yapacağım ben? Karşıya nasıl gideceğim? Son anda. İlla tekne yapacağız kardeş ya. Hayır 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 hayır. Bek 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 bek. İlk tekneyi al. Ya hayır hayır. İlk bunu al. Sonra bunu. Tamam. Öbür yere gidelim. Hadi driftlerin kralı. Hey. Ya FPS biraz iyi. İyi biraz. Biraz iyi FPS. 10 FPS iyidir ya. Minecraft 3 FPS oynayamayan da var şimdi. Buradan kaplumbağa. Ya bu oyun ben gidip bir şey bulmam gerekiyor. <gasps> Dur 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 dur, ilk kez buldum, ilk kez ilk kez ilk kez. Ne yapacağım? Şey mi gerek, kapı? Zorunlu mu kapı? Kapısız yüzülmüyor mu? Dur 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 dur, heyecanlandım heyecanlandım. Ne yapacağım ne yapacağım? Bunlar ne? Havuç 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 iyidir, havuç iyidir. What the hell? What the? Son anda şunları giyelim bir. Bakalım. Patlama koruması. Hepsi mi? Ben hala su altında. Hayır, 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 hayır. Üstten bir yerden girmem gerekiyor. Bir şey gördüm orada.
Oyun bitti. Oğlum bunları ne yapacağım? Neyse bunları da biraz kullanırım. Tamam tamam, yukarı çık yukarı. Boğuluyorum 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 boğuluyorum. Dur yemek yiyeyim. Yemek. Ekmek nimettir diyeceğim de bu ekmek de değil. Yeşile değmedim değil mi? Böyle olmuyor mu? Oo ben israftayım ya. 2 saat bunu da kıracağım. Neyse olmadı. 12 tane şeyimiz var. Bence az. 2 tane ne yapacaksak. Yatak gerek bize. Dur bekle yani. No hile yani. Hiç hile kullanmayın. 2 saniye bekle, uyuyayım uyuyayım ben uyuyayım. Oo sabah olmuş ya. Ya ben niye hep bu oluyor ya? Hep Yusuf da challenge oluyor. Anlamadım ki ben de. Drift alalım, başka yerlere gidelim. Köy bulsam iyi olacak ama köy yok. Ya ben almayacağım bu tekneyi. Ben bunun üstünde koşabiliyor muyum? Neyse. Yumurta alacağım. Yumurta yumurta yumurta. Dur dur. Ya da bu önemli dur. Gel önemlisin sen. Gel. Oyun kasıyor. Oyun. Ya oyun kasıyor la. Ay indim. Alayım şu yumurtayı. Al çocuğun olsun. Ya şanslıyım biraz. Dur ben insan şimdi nasıl olacak? Üstünde mi çıkacağım? Hemen bakayım hemen hemen. Hemen efendim hemen hemen. Hemen bir deneyiş. Tam üstünde. Üstünde çıkıyorsak ve bu hiç bana bir şey kazandırmadı kardeşim. Ben nasıl gideceğim?
Ya beynim yandı ya. Kürek yapacağım ben. Demirden yapacağım, sonra mal mısın? Niye demirden yapıyorsun? Evet ama yani oyun boyunca da yani yeşile basmayacağım. Siz yani çimen oyun yarısı zaten. Şey olsun bari. Kalmayı sonra kullanırım. Biraz yani gelişim olsun, anlıyor musun? Ama altımda şey. Tamam, iki kemir. Tamam. <gasps> Basıyordum az daha. Biraz tehlikeli. Çakıl bulmam gerek benim. Aa, buldum. Şuradan hemen. Tamam. Şimdi ben ne yapacağım? Dur ben elmas bulacağım. Dur ben oyunu bitirmeye gidiyorum. Dur ben elmas bulacaktım. Elmas için şey gerek. O crafting table'ı bir kere kullanacağım. Ya 11 dakika olmuş video. Ya ben çubuk nasıl yapacağım? Ne o sesler mi? 2 saat yine biz bunu kıracağız ki. Demir kazma değil mi? Aha çok komik. Bu madene inmem gerek ve ben çok şanssız bir insan olduğumdan kesin bulamayacağım. Yani bu arada yani hızlı maden buldum. Bana hızlı maden bulucu derler. Ah! Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Bak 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 bak. No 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 no. No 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 no. Hayır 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 hayır. Dur böyle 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 böyle. <gasps> Lava pool. Ama ben dur elmas bulmayı oynuyorum. Lava pool ne yapacağım? Tam rahatız burada.
<clears throat> Tamam. Ama arada şunlardan korkuyorum. Şunlardan. Yeşil bir şey de alamam. O da sıkıntı işte. Zümrüt falan alsam. İşte dokunmamam lazım. Ve benim işim bitti galiba. Çünkü ben hiç yani... Ya ben elimle nasıl öldüreceğim adamı? Tamam, ben buradan anladığıma göre. Hemen bekleyin, bekleyin, bekleyin. Hem bir tane koruma koruma. Ben bekleyin. Ya ama ah. Lan hayatta kalmayı ya ama olmaz böyle şey ya. Abi de ben buradan geçmiştim. Dur, demir kazmayı bulsam yeter. Ama ben nasıl görmedim lan? Hı. Ben o kadar hızlı yani altın elma yeme biraz zor yani. Ya Creeper'a patlatsam mı? Ya sen beni nasıl öldüreceksin, üstüme geliyor. Ya küfür edeceğim. Aa! Aa, nereye geldik? Aa, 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 gebermeyeceğim. Bu arada ben hiç yeşile basmadım. Ben vallahi sinirim bozuldu. Gittim öldüm ben ya. Ben burada ölmedim mi? O burada ölmüş. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Ben şimdi bunları halledeceğim. Bekleyin, ben şunu bir yiyeyim.
Oğlum siz kime lan? Oğlum sizin atarınız kime? Oğlum babanız burada lan. Oğlum babanız burada. Babanız. Gel lan. Oğlum sen beni niye öldürüyorsun? Ben seni... Ya. Neden beden kaplumbağa? Dur dur, Creeper'a Creeper. Creeper gelme git. Oğlum zombiler de sıkıntılı. Dur. Tek Creeper'lar yeşil değil ki. Gelme gelme. Gelme. Pislik adam. Değmedim değmedim. Neyse o da sayılmasın ya. Zombi de besin yani. Ay. Fazla. Bu arada ben burada elmas bulmam çok kolay. Ama 35 kişi arkandan kovalayınca biraz zor oluyor yani. Anlatmak istediğim bu. Ay boğazım acıyor. Parlaklık sonda. Ya niye bu kadar karanlık burası? Tamam video bitti. Ya video bitti. Video bitti bu arada. Son boşuna şu an video bitti. Tekrarlanıyor video. Kutlamak için dışarı çıkalım bari. Dur. Çıkalım dışarı. Yani bu kadar.